Vallahi on milyon kazanıyordur herhalde ayda ya.
Az yani çok değil.
on milyon ne ya?
Değil mi?
Ne bileyim oğlum, gir bak Social Blade'den.
Hadi dedikodu başlasın. Ben ne kadar kazanıyormuşum? Aylık iki bin dolarla otuz bir bin dolar aralığı.
Bak ne kadar.
Tamam yani bunun kaçını hesaplayacağız Eray'ım?
Çok güzel aralık abi.
Ee, tam
Tam ortasını al.
Tam ortası on bin dolar.
ortası değil.
Ya siktir git, on bin dolar aylık kim kazanmış ya?
Harbiden amına koyayım, param.
Apokalipse sen ne kadar kazanıyorsun YouTube'dan?
YouTube'dan mı?
He.
Yayına giden sesi kapat.
Kapattım.
yirmi beş dolar aramızda.
Ama oğlum yirmi beş açtım da yani yirmi beş dolar iyiymiş bu arada.
Açtın mı? Heh.
Yani iyi kazanıyorsun. Ne kadar?
Kazanıyoruz elhamdülillah, kazanmıyoruz demiyoruz ya zaten.
Bakalım. Ha bak görün. Bu diğer YouTuber'lar falan ne kadar para kazanıyor, kazanmıyor falan diyor. Bu adam yirmi beş dolar kazanıyor. Aa söyledim Apokalips'e zaten. Ama arkadaşlar seni kandırdık, sesin açıktı.
<laughs>
<laughs>
Ya Eray neden bunu yaptın?
Ya kanka seni trolledim ya.
İyi bak şimdi ben seni nasıl ediyorum.
Arkadaşlar dur, Ahmetcan e, Dündar mıydı kanal şeyi direkt ee... Baran sen anladın beni amına kodum su, su
Evet
Kanalın
konuş ya.
evet.
ismini istedi. <laughs> Kanalın.
Baba bu para çok büyük para, ben sana söyleyeyim.
Ne diyor Ahmet'e?
Çok büyük para diyor. Büyük para diyor Baran'ım. Düşme bu fantezi dünyasına Baran'ım. Ya bunu aldık amına kodum.
Düşmedik baba.
Ne reklam veriyorum? Bunu aldım ben, aldım. Başka reklam ver ya.
Ver onu da alalım ya.
Sen almadın, hediye geldi. Bana hediye vermediler oğlum.
Ah lan. Niye kanka?
Bu Ahmet'i kim izliyor? Oğlum adam izleniyor amına koyayım. Yani sen ben izlemiyoruz adamı. Adam izleniyor yani. Al. Bir buçuk milyon izleniyor. Al.
Orada şu anki en düşük hali değil mi?
Öyle mi?
Bir buçuk milyon dediği son video değil mi amına?
<laughs> Harbiden.
Evet evet şu anki en düşük hali.
Oğlum üç.
İzlenmesi düşmüş hali bu.
Ya bak. Ben Ahmet'i falan tanımıyorum. Yani bir problemim, bir derdim de yok. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bence bunu kendisi de yanlış anlamaz diye düşünüyorum. Eskiden diyorduk ya bir milyon izlenen adam böyle üst düzeydi, böyle hani şey falan da. Ahmet Can Dündar'ı mesela tanımayan insanlar çok fazla var hala. Büyük kitlede, büyük yaşlarda. O benim biraz garibime gidiyor. Anladınız mı?
Seni rahatsız mı etti yani?
Rahatsız oldum lan. Evet. Hadi bakalım ne yapacaksın?
Bana ne amına koyayım, olduysan ol.
Pezevenk.
Oğlum YouTube'da bu kadar yani çocuk var mı ya beyler? O zaman bu kadar YouTube çocuk varsa amına koyayım benim yani kanaldaki çocuklar o zaman yani büyümüş o zaman demek ki. Ben bu kadar izlemiyorum. Hani Eray kitle nerede o zaman?
Abi sadece çocuk izlemiyor ki. Bakınca.
Mesela ee, Ahmet Can Dündar'ı izleyen var mı chatte?
Ya.
Benim yaşım hani on sekiz on dokuz.
Ya
Ben izlemiyorum. Rami sen izliyorsun.
ben yemek yerken genelde izliyorum. Televizyon açıp. Yemek yerken izliyorum yüz doksan.
Adi sen izliyor musun?
Bayağıdır izlemiyorum da ben de izliyorum arada.
Hayır, izlemiyorum.
Ben de izlemiyorum.
Anladım. Yani demek ki böyle bir belli bir yerden yakala böyle hani almış da yani hani izlenebiliyor mu mesela? Ra gerçi Rami herkes izliyor amına koyayım. Rami yani şuraya nasıl derler? Bir tane bok koy.
Ya abi yine dönüp dolaşıp nasıl <laughs> bak geldi yine ya.
Ee, abi bok koysak bile izliyorsun ya. Ya Eren Karayılan full hesap dizdim.
Abi ben...
Ne nereden çıktı bu çocuk yine ya? Wolf Team ne arıyor bu Eren Karayılan ya? Ya yine bir yerden çıktı ya.
Sen YouTube'da kaç kişi abonesin?
He?
YouTube'da kaç kişi abonesin?
Ben mi?
Aha.
Bilmiyorum ki.
Belki de onlardan bakıyorduk.
Bir de ben abone olmadığım kanalları da izliyorum bazen. Bir de abone olduğum kanalları da bayağı izlemediğim de var yani.
Eskiden yazıyordu, şu an yazmıyor.
Mesela artık Ayberk Babur izlemiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Oy.
Abone olmadan beni izliyorsun ama değil mi?
Argon seni izleriz ya, ayıpsın ya. Ben kime bakacaktım daha ya? Bizim klasik bir liste vardı, bir dakika. Elraenn.
O ufaktan başlayalım o zaman.
Ufaktan bir başlayalım harbiden.
Ufak.
Ufak.
Her ay düzenli olarak giriyor zaten şu siteye arkadaş.
Oo. Baran ne diyorsun bu olaya?
Ne oldu hacı? Oo.
O Ahmetcan daha çok mu? Yok. Tukan abim kim daha çok kazanıyor?
Yok Ahmetcan Dündar'ın daha fazla.
Ahmetcan.
Bu kişi ya.
Ya oğlum şu adamı Turkish deme ya. Belki adam rahatsız oluyor bundan ya. Söyleyeceğim lan seni
Olsun
Ya kaç
Rami.
dile getirdi abi.
yaşında?
Seni var ya söyleyeceğim amına koyayım.
Kaç yaşında adam ya bu adam?
Seni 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 söyleyeceğim lan.
Ama Tukan abinin içinde bir çocuk yatıyor, anladın mı?
Seni söyleyeceğim.
Tukan abinin içinde bir çocuk mu yatıyor?
Ama rahatsız olsa gelir söylerdi.
Bunu sana Tukan abim söyledi.
Evet. Yo yani belli.
Benim içimde bir çocuk yatıyor mu dedi.
Yo dışarıdan bakınca öyle gözüküyor. Enerjik full. Benden enerjik.
Karınca çiftliğime bakalım.
Kanka anısı var ya, kapatsana.
Oğlum karınca çiftliğim Apokalipsel'le aynı kazanıyor.
Öyle zaten.
Ama bu kanala adam tekrardan geri döndü.
Harbi anısı var ya.
Yok lan ben gene bu kadar da kazanıyorum.
Nasıl bir iş ya.
Lazali. Laz oyun oyna.
Mal mısın lan sen?
Oğlum bu... Allah Allah. Ya bu la...
Laz değil, Laz oynay mı neydi öyle bir şeydi.
Değiştirsin abi bunu ya.
Lazerle oyun oynay.
Oğlum Lazali YouTube'u bırakmış.
Nasıl?
Kanal değişmiştir belki.
Hayır.
Satsın hesabı.
Laza oyun oynay.
Oğlum biz beş aydır bakmıyoruz mu bu kanala?
Nerede Laz oyun oynay?
Demek ki beş ay önce bırakmış. Yeni fark ettik şu an.
Allah Allah. Niye bıraktı ya acaba? Error.
Yıkıldım şu an bu arada ya.
Yüzde. Rami yüzünden oluyor bunlar ya. Rami gibiler var ya böyle.
<laughs> Ben ne yaptım yine? Ben herkes izleyeceğim diye sor.
Oo, cicim.
Adam öyle hal iki bin dolar kazandırıyor.
Cicim. Pasif gelire bırakmış bence. Alp.
Oğlum YouTube şey gibi lan. Yatırım amına koyayım harbi.
Alperen de. Oğlum Alperen de bu. Ya. Oğlum Alperen de harcadığı videolardan daha fazla video para harcıyor ya. Oğlum evet oğlum ben bu adam vallahi üzülmeye başladım bak, yemin ediyorum size ya.
Kendi de diyor ya arabamı sattım diyor. Bence bir şey diyeyim mi? Sonu Murat abi gibi olacak.
Hayır öyle deme adama ya. Şimdi Murat abiye bir de sen şey gibi.
Olmaz, şaka yaptım.
<laughs>
Oha son otuz günde üç yüz on bin takipçi kazanmış. Alper Mende. Enes Batur ne yapıyor?
Y
En son bir otuz bakayım mı?
Y B C'ye baksana abi. Y B C'ye son araba kazasını geçirmişti.
Abi bu. Ya Enes Batur şu kanalı kullanmıyorsa versin amına koyayım bize. Biz kullanak bari şunu ya.
Ne atacağım buraya? Guzguzlak mı?
Guzguzlak atayım şuraya bir koysun bir, bir milyon şurada ya bir.
Vizyonunu sik.
Sen ne atacaksın Baran alsan?
Daireden son.
Arabadan son çıkan kazanır.
Ya oğlum bu gerçek değil, bunu atıp durma. Mal mısın sen ya?
<laughs>
<laughs>
Enes Patos. Enes Patos otuz günde yüz bin takipçi kazanmış, boş kanal.
Oha.
Short atıyorlardır ama.
Yo.
Bence onu da atmıyordur.
Yo iki tane var. Sığır.
İşte <laughs> o ne amına koyayım la? O nasıl kazanıyor ya adam?
Abi YouTube'da oyun videoları e, iyi izlenen kanallar iyi kazanıyordur. Onlara bakmak lazım.
Yani sen
Eleren mesela bir milyon izlenmiş en son ama Eleren'e baktık. Barış Gi'ye bakalım. Bakalım. Yine dedikodu başladı bizim ya. Oo abi bu ne? İslami arkadaşlık sitesi çıkıyor bana. Arkadaşlar bu sitelere ben girmiyorum. Bu siteler niye böyle reklamlar çıkıyor bana ya?
Aynen aynen.
<laughs>
Allah Allah. Ya bak bunu ben suya nasıl açıklayacağım mesela görse bunu?
tıklama kardeşim sen de onlara.
Ulan su da chatliymiş. Aşkım bunları ben tıklamıyorum ha.
<laughs>
Vallahi bir arkadaş geliyor benim evde, o tıklıyor. İsmi de Hobbitema. Hobbitema bakıyordu en son. İslami arkadaşlık sitesi yani sitesine girmişti yani. Tamam o zaman. Bu da inanıyor her şey. He bizim şey vardı chatten. Erol niye? Bu shorts'tan dolayı böyle gözüküyor da bu anası sikeyim bu ne ya?
Böyle bir para birimi yok ya.
<clears throat>
Ronaldo Messi'den yürüdü.
Bu hafta yapacak bir tane içerik.
Oğlum iki milyon oluyor lan.
Söyleyeyim mi abi bunu?
Nasıl oğlum lan bana da lan.
Bu hafta yapacağı içerik söylemişti.
Kim lan?
Önemli.
Ya.
Kim ne oluyor anlamadım.
Ee, bu mister Beast'in araba patlattığı tarz videolar var ya.
Abi ne diyorsun mister Beast adamı patlattı matlattı amına koyayım ya.
Adam değil araba araba.
He.
<laughs> Araba araba. Şey, de, e, şeyden, valilikten izin almış. Onunla uğraşıyordu iki aydır işte.
Yapsın bakalım.
Uğraşıyormuş. Araba patlatacakmış. <laughs> Adama patlatacak ne bırakayım.
Ne bileyim öyle bir şey dedin. O zaman dur. Bakalım bir.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı.
Aynen.
Rane'ye bakıyoruz.
Azdan az çoktan çok gider.
O posta niye koptu o kadar?
Gelecekler Rane listeye.
Bakalım.
Yeter.
Oo.
Ay ne oluyor be?
Rane versin la iki üç bir şey şuradan bize.
Aylık on beş milyon çok la abi.
Aylık on beş milyon nereden hesapladın?
Ha, T L değil ya, izlenmeden bahsediyorum.
Ha izlenme mi?
Aha.
Güzel. Oğlum adam nazar değmesin adam. Piç.
Amin.
Bizim kaç? Bizim kaç?
Görüyorsunuz değil mi bu Rami chat? Görüyorsunuz değil mi?
Ya ben bir şey demedim. Çok
Eray bizim
Nasıl bakıyor bak.
demedim ya.
izleme kaç?
Dur Emo YouTube'a bakacağım bir dakika. Emo YouTube. Ya ben hala neyin tatsızlığını yaşıyorum biliyor musunuz?
Thumbnail'ım mı?
Ya Mami şu thumbnail'ı değiştirelim mi?
Guz guzlak.
Vallahi benim bak ya ben bu kanala girince moralim bozuluyor ya.
Bak Eray, ben sana attım. Bir de özellikle sana dedim ki okey mi?
Ya evet ya bak yemin ederim bak yemin ederim güzel gözüküyordu da ben bu kadar çirkin duracağını harbiden tahmin etmiyordum ya.
Sana hani özellikle özellikle sordum sana.
Gayet güzel gözüküyor bu arada.
Dedim ki bak bu okey mi dedim. Sen dedin ki güzel.
Ya güzel gibi gözüküyordu. Yemin ederim güzel gibi gözüküyordu ya.
Mami gelmişken benim aklıma bir rüyam aklıma geldi. Bir bahsedeyim mi çok kısa?
Yok.
Tamam.
Anla söyle hadi söyle.
Ee, rüyamda Maksas benim burnuma piercing
Be.
Be be.
takıyordu.
Dur abi biri daha yazdı.
Türkiye bu.
Oğlum.
Lan chatte mod yok mu? Adam sövüyor ana. La.
Bakayım. He otuz bir de varmış.
otuz bir parfüm şişe.
Bakalım. Oo.
Ne oldu hacı?
Oo, bu, bu. Gerçek mi la bu?
Shorts atıyor mu? Atıyor ama short. Ne zaman atmış mesela en son? He yo. Oğlum.
Eray Shorts atmıyor, haberin olsun. En sonki on dört Ağustos.
Harbi mi lan?
Evet evet bu şu an gördüğün şey hani yüzde sekseni YouTube şey video izlenmesi.
Vay A M K.
Vay A M K ya.
Değil mi? Bu kanallar yurt dışında olsa daha fazla kazanacaktır ama iki üç katı.
Evet.
Oğlum ben sana mesela şöyle bir şey göstereyim. Neydi o abinin adı? Yurt dışındaki en böyle popülerlerden.
mister Beast.
Ha, mesela bak bu abi.
Baran Kuş mu?
Mesela bak şey yapalım bir. Mesela aynen bak bir milyon izlenmiş adamın videosu bak. Şimdi bu bu abi paranın amına kedir büyük ihtimalle bak.
İzlenmesi aynıdır.
Yani bu yirmi bin dolar minimum bu arada. Bu bu çok büyük katıdır yani bunun.
Ana oha.
Onu da söyleyeyim yani.
Arada oğlum yüzde üç yüzlük falan fark mı var arada?
Öyle öyle. Yani bu minimumu gösteriyor zaten bu. Bu abi bir de o kadar düzenli video atmıyor yani. Mesela düzenli video atan kim vardır yurt dışında? Bir bakalım bir. Bak işte bu adam paranın amına koyuyordur mesela. Bakalım.
Abo.
Bakalım abi. Yo aynı. He. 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 mister Beast'e bakarsak mister Beast bizim çok güzel ama bakalım da.
Biz kazanmıyor abi, boş adam ya.
mister Beast bir milyon dolara yakın kazanıyor.
Oy.
Yani bu minimum böyle bu arada.
Büyük diz.
Bu büyük ihtimalle altı yedi milyon dolar vardır büyük ihtimalle. Adam otuz günde yedi milyon takipçi alıyor. Murat abi G F bakayım.
Ya yok. Yalan oğlum ya.
Alo.
Alo.
Öyle. Murat abi short atıyor mu?
Oo. Bilmiyorum, atmıyordur büyük ihtimalle. Lan tamam da bu adam gariban değil miydi diyorsunuz da. Adam şu an atıyorum. Hadi şuradan beş bin dolar kazansın. Bunun zaten vergiye gittiği tutarı var. Ev kirası var. Adam zaten ben param yok demiyor ki. Şey diyor.
Geçinemiyorum diyor.
Geçinemiyorum diyor yani. Anladınız mı? Orkun söyledi hepsi kurguymuş. Has siktir. E biz de dedik. Bize inanmıyor mu? Orkun mu demesi lazımdı?
Eyvallah beyler.
Eyvallah ya. Testo Taylan'a bakalım. Oo, Baran.
He canım.
Olay bu mu diyorsun?
Ne iş?
Olay bu gibi ha. Bizim İsmail ne yapıyor? İsmoş. İsmoş iyi kazanıyor İsmoş. İsmoş iyi kazanıyor ya.
Direkt de boya baksana diğer şov.
Ya kime girdim ya? Bakayım.
Nasıl kızlar?
İbrahim Tilaver otuz altı altmış dokuz. Ha, yakaladınız mı makarayı peki? Bana bunu söyleyin.
Ben yakaladım.
Okey abi.
Ama arkadaşımız kazansın ya.
Arkadaşımız olmaya kazanmasın mı ya?
Arkadaşımız olmayan kazanmasın mı? Neyse arkadaşlar yeter.
Bence